Ben Muhammed. Bugün sizlerle birlikte her zamanki gibi Minecraft oynayacağız arkadaşlar. Bildiğiniz gibi Minecraft'ta bugün sizlerle sıfırdan maden kazacağız arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Hayatta izlerken birden öldük. What the hell?
Öldük ya.
Çıkıyor da ben öldüğümde bunlar gitmiyor mu? Şunlar da bir gitsin de. Envanterime gereksiz şeyler gidiyor. Rız git.
Yedi.
Git git.
Yedi.
Git.
On.
Şöyle. Kapıyı bunlar benden uzak dursun. Şunu da atalım. Uzaklaşalım. Bazı sunucular girdiğinde alır. Bu tilki. Ne haber lan Drake? Dur şuradan. Bir şöyle hemen. Bugün oyunu bitirmeye çalışmayacağız. Minecraft. Bitiririz, bilmiyorum. Kazalım ama kaz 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 kaz. Poyraz yapma, seni atayım mı?
Hayatma.
O zaman akıllıdır.
Tamam.
8 tane.
Bak. Bakmıyor.
Şöyle.
Ba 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 ba.
Biraz odun lazım. Bayağı bir odun lazım. Ev yapacağız arkadaşlar. Aslında topraktan da yapabilirim. Fidanımızı dikelim biz hemen şöyle. Aa, çok güzel gözüküyor. 60 tane blok yeter. Şöyle hemen gidelim.
Hayır. Sayılmaz.
Koyun öldürelim. Koyun yardım alabilir. Yatak yapmak için gece uyumamız lazım. Bakayım. Bu ne? Helal lan kurtçuk. Adamsın. Atıyor musun? Valla kim? Sikeceğim lan. Odunu da kıralım. Ya atayım mı seni?
Hayatıma.
Şu ağacı da kıralım. Hayırdır lan? Sabah biz. Aa, yukarı kim var lan? Şunu kıralım. Bayağı bir odunumuz var. Bu odunlarla çok güzel şeyler yapabiliriz. Ya da tamam, bu ev için yeter. Bizim böyle lan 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 şunu kıralım da. Geceye kalacak bir yer bulmam lazım. Köy bulsam işim çok kolaylaşır. Yani şöyle biz biraz öğlen başladığımız için şöyle gündüz yapma hakkımız var. Hani toprak alan şu beyaz topraklardan alan bulmamız lazım. Şöyle çıkmamız lazım. Çıkalım. Bu arada karakterim böyle, merak edenler için böyle. Gidelim kış. Ha, geldi. Aa, bura buzmuş. Buzmuş. Bir satılır mı?
Koydum anne.
Bunlar
Koydum.
Bu yeniliyor mu? Kırmızı yeniliyor. Bayağı bir blok toprak kazalım. Teşekkür karşımızdan gidebiliriz. Bu arada iyi tatiller hepinize. Tatil boyunca videolar geliyor. Tatil özel. Şimdilik evimizi topraktan inşa edelim. Şöyle Allah'tan karakterim çocuk. Şöyle şöyle. Şöyle üstüne çıkalım da ayarlayalım.
Şöyle. Şu fazla. Evimizin alanını böyle alanını yaptık. Şuraya da bu şanslı blok buraya. Biraz daha bir yerden toprak kazalım. Hep oradan kazmayalım. Aha, yine koyun buldum lan. Son bir koyun kaldı, onu da buluruz. İyice buna iki tane yün çıkar. Gel lan buraya. Lan vuramıyorum lan. Gel lan buraya. Gel lan, seni dövdüm ben. Tamam. Bir seviye olamadık. Creeper modu.
Ne buldum?
Mesela kazdım. Kaz toprakları, kaz kaz. Oğlum küçük olduğumu kanıtlıyor lan oyun, baksana yana. Bir blok kadarım neredeyse. Eğildim mi direkt bir blok kadar neredeyse oluyorum. Onlarla kılıç mılıç yapacağız arkadaşlar. Tahtalarla o yüzden evimiz toprak.
Bana yedim ya.
Şöyle 21 tane yeterlidir herhalde. Şöyle başım kadar bir ev yapayım da. Şöyle. Yok ben yemiyorum artık. Sonra yerim ben. İzin almadan
Ha. Hızlı hadi hızlı.
3 katman, tam burası 3 katman. Şöyle kapımızı da yapalım. Gözümün ben. Yok Ayaz. Hemen. Ayaz koysun yerim ben. Videodayım zaten. Şuralarda kazalım da biraz. Bu bölümde hiç blok blok almayacağım. Yaratıcılıkta. Haksızlık yok arkadaş. Oyun böyle.
Yetmedi bence ya baya. Şu kadar bir blok. 20 tane yeter herhalde. Şöyle gidelim gidelim. Bu ne lan? Ayı mı bu? Saldırır mı bana? Vurayım mı? Ayı yavrum. Vur. Baban gelsin lan. Annen gelsin. Koş. Ya hadi lan. Hadi lan. Lan. Hubala. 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 Tamam. Evimizi inşa ettik. Şöyle küçük bir ev yaptık. Şöyle de kapatalım. Tamam, evimiz bu kadardı. Minik bir ev yaptık. Şöyle küçük yatak ekleriz diye böyle yaptım. Biz hemen şöyle crafting table, yani crafting table inşa edelim bir tane. Şuraya şöyle crafting table'ımızı koyalım. Bir tane bundan alayım. Aa, bundan bir tane yapsak mı acaba? Yapayım mı? Kaç tane bloğum kalmış? Daha 22 tane bloğum var. Acaba bir tane alsam mı tekne? Hadi bir tane alalım. Sizin için bir tane aldım. Şöyle koyalım. Bineyim mi lan? Bineyim mi lan? Bin. Hadi drift atalım. Arabamız var artık. Hızlı arabam. Ne oluyor kızım sana öldürmeler. Rabbim isteden bana göndermeler. Bıraktığında bana dönmemeler. Bana dönmemeler. Bana dönmemeler. Uçu. Tamam, 7 tane derken. Hemen kış mı? Şuraya çıkalım. Kırıl lan. Hop be. Selamünaleyküm için 7 tane bloğum gitti neredeyse. Şöyle gidelim. Bu dursun envanterimde. Bize ne lazım? Biraz çubuğumuz var mı? Şöyle şundan bir tane alayım. Şundan bir tane. Şöyle maxlayalım.
Biraz daha aldım. Vardı. Bunu da yapalım. Bunu da yapalım. Çapa zaten yani bir bakayım. Ormanlık alan. Yani buzlu alanda ihtiyacımıza yaramaz. Bir tane sandık alalım. Eşyalarımızı koyalım. Sonra madene gidelim. Sandık çok lazım. Ya açılmıyor işte ya. Buraya koyalım. Şu mantarımızı koyalım. Şunu koyalım. Toprak gelsin, bu gelsin, bu gelsin. Şöyle aracımızı alsın mı? Yok, aracı almayalım ya. Ya kaybolursak ya da alalım aracımızı. Ben şimdi bir tane de kapı inşa edeceğim ama cam kapı mı? Benim odunum buradaydı benim odunlarım. Şöyle bir tane kapı alalım. 3 tane çıktı. Biraz şundan bir tane kılıcımız da envanterimizde, hemen şöyle gidelim de bir tane daha koyun bulalım. Koy aracını. Bin mami. Bas kızı. Bin Muhammed. Bin bakalım alem. Koş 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 koş. Tu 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 tu. Nu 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 nu. Bir bir nu nu. Selam kurt kardeş. Aleyküm selam baba. Ne haber? Çık kanka ya. Tek de sürelim mi? Kırıl be mübarek. Hoppa. İle gımbır gımbır vuracağım. Koyun var mı Allah'ını seven bir yerden koyun çıksın. Küçük evimle ben ormandayız. Yok. Koş sana gerizekalı mal, koş koş. Hızlı hızlı. Nerelere geldim ya? Neyse ben evime gideyim. Acaba sabah yapsam bir kere daha. Bir kere de bir şey olmaz. Lan kimseye ışınlamayacağım.
Bırak kimse ben zaten oyun oynamak kalmıyor. Koş. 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 Şuralara doğru gidelim. Burada biz koyun öldürdük. Ormanlarda çok koyunlar olur. Yukarı doğru çıkıyoruz. Oha! Oha lan. Tilki sallıyor. Kurt. Ben de geldim lan. Ben de geldim lan. Lan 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 lan. Gelin buraya. Gelin buraya. Gelin buraya. Gelin buraya. Gelin buraya. Oha oğlum adam Mbappe'den daha hızlı. Siktir. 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 Şöyle vuracağım işte. Aa kurt. Cihazı öldürdük lan. Kurtun sülalesi bana mı kızdı? Özür dilerim kurt. Gerek olmadı ama siz de ne çabuk ölüyorsunuz lan. Lan vur lan, ben de vuracağım lan tilki. Gel öldürelim. Öldürdüm. Kurtlar size zahmet. Şurada bir iki üç tane koyun var mı ne olur. Yatak yapamıyorum ya. Geceleri uyuyamıyorum. Şey gel geberteceğim lan. Gel lan buraya, gel lan buraya, gel lan buraya, gel lan buraya. Şu kılıcımın tadına bak. Tilkiden hep çıkmıyor mübarek. Tavuk takip olmuyorum. Tavuk muyum lan ben? Tek vuruşta ölür tavuk. Koş lan. Oha iki tane tilki. İnadına mı tilki veriyorsun oyun ya al lan. Bunları da öldür. Şu evimin arkasındaki ormanlarda çok olur. Hadi gidelim hemen. Acaba bir yerde bulabilir miyim? Ya yeter tilkiler ya. Foxy geliyor. Aşağı doğru kazalım. Ne çıkarsa çıksın kardeşim. Şöyle kazalım. Çakıl da bulduk. Bu toprak mı ki? Bak bu toprakmış. Bunun adı ne? Çakıl. Çok güzel. Tanıştığıma memnun oldum.
Bu anne.
Tamam biz gidebiliriz. Bu kadar şey madenimiz yeter bize. 6 tane.
Bize karşı. Kılıcını eline al. Dörtlü ağaçlar var burada. Vay taşlı zemin. Merak ettim lan, orada ne var? Orada ne var? Orada ne var? Orada ne var? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Kazayım mı he? Ya nedir o gidiyorsa? Sonra ne olacak? Aa? Ne oradan burada? Çıksın lan. Bunun adı ne? Yosunlu kırık taş. Bunlar denizde olmaz mı? Kazalım. Kaz. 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 Kır. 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 Tam da bu ne tabire? Aşağı doğru kazacağız da. Bir yerde bir şey gördüysen gitme be mübarek. İlla bir şey vardır. Bir bak yok işte demesi. Koş koş. Bir bak yok. Galiba bu sunucuya biri daha gelmiştir. Bak. Şurada. Koyun mu lan o? Hem de iki tane. Gelin lan buraya. Yiyeceğim hepinizi. Hadi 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 hadi. Dön dön dön. İki vuruşla öldürdüm koyunu. Sen de gel lan. İnek işkence gördün değil mi? Sıra sende. Mör diye gidersin işte. Direkt. Koş koş. Eve yatak inşaat edeceğim. Bir gün bayağı bir maden yaptık neredeyse. Etimiz. Burada da 4 tane bulduk. Şunları da koyalım. Şunları da yiyecekleri koyalım. Şunu da koyalım. Kürek. Bu. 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 Bunu da alalım. Yatak, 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 yatak. Burada yatarız. Bed. Tamam, çok güzel. Ne var?
Ayıptı. Farız karışma. Şunu kek sanıyorum ha. Benzemiyor mu keke? Çift mi? Hadi. Bir. Aha burada 2-3 tane koyun daha var. Bir yemek daha mı çıktı lan? Yemek mi? Yemek mi? Yemek! Verin bana o tatlı toplarınızı. Tüm koyunları mik yaptık. Bakayım ble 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 ble. Oğlum ben baltayla toprak kazıyorum.
Anne. Hayır, bana.
Ya Ayaz, bağırma.
Hepinize bay bay arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadardı. Yarınki videomuzda görüşürüz arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Abone olup bildirim açmayı unutmayın. Bay bay.